Selamlar, ben Ataberk Musaoğlu. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi YKS'ye 6 ay kaldı. Artık en kritik süreçteyiz. Büyük ihtimalle bu videoyu izliyorsan ya ders çalışmıyorsun ya da çalıştığın derslerden emin değilsin. Verimli miyim? Benim için optimal olan bu mu diye düşünüyorsun. Şöyle söyleyeyim. Ben her bir öğrenciye üniversiteyi kazanma şansı vermek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Zaten şu anda hali hazırda piyasanın en ucuz koçluğu olan koçluğumu, bireysel aylık koçluğumu ve tek görüşmelik koçluğumu aylık koçlukta %40, bireysel görüşmede %30 indirim uyguluyorum. Bu ne demek? Çok cüzi bir miktara hayallerine kavuşabileceksin. Abi gerçekten yapabilir miyim? Sana söz veriyorum. Eğer ki çalışırsan ve dediklerimin %90'ını uygularsan 6 ay sonra üniversiteli olacaksın. Peki bu koçluk kimlere lazım? Arkadaşlar bakın, YKS öğrencilerinin %99'u yönlendirilmeye ihtiyaç duyuyor. Ne yapacaklarını bilmiyorlar, emin değiller ve çok normal. Peki burada ben size nasıl yardımcı olabilirim? Kendi senemde zaten eşit ağırlıkta 2656. Sözelde 6474. olarak süreci yönetebildiğimi göstermiş oldum. Ayrıca Nisan ayında 70 netle başlarken Haziran'ın sonuna geldiğimizde 100 neti 3 kere görmüştüm. Yani süreç içerisinde çok kötü durumlardan bile özgün çözümlerle başarı yakaladım. Bu koçluğun içerisinde ne var? Şöyle tabloyu verelim. Her saatini birlikte planlıyoruz. Bazı öğrencilerde işe yaramıyor. Onlarda da konu konu planlıyoruz. Bugün bunu çalış, saati sana kalmış. Tabii ki minimal bir saati var. O saatin altına düşme diyoruz. Yani öğrencinin kafası rahat oluyor. Öğrenci sadece şunu düşünüyor. Ben bugün bunları çözeceğim, bitecek. Öğrenci şunu düşünmüyor. Ben 2 ay kala neyi çözeyim? Ben son bir ay neyi çözeyim? Denemeye ne zaman başlamalıyım? Hiç aklında soru işareti olmuyor. Onun yerine ben planlıyorum bunu. Ayrıca netlerini birebir takip ediyorum. Ve şunu da söyleyeyim. Çoğu öğrencimizde artı 20 netlik bir artış gördük. Her gün size yazıyorum. Bugün neler yaptın? Nasıldı? Verimin nasıl? Yorgunluk hissediyor musun? Karabasan gibi tepenizdeyim. Ona göre hem kendine karşı sorumluluk hissediyorsun hem bana karşı sorumluluk hissediyorsun. Ayrıca bana çalışmalarını planladığım için para ödediğin için çalışmak zorunda hissediyorsun. Tek görüşmelik koçluk ne içeriyor? Senin spesifik bir problemin varsa, mesela AYT edebiyat yapamıyorum. Bununla birebir ilgileniyoruz. Ayrıca süreç içindeki sorularını şu ana kadar birikmiş olanları cevaplıyoruz. Bu arada benle yaptığım görüşmelerde aylıkta haftada bir görüşmemiz olur ve her gün WhatsApp'tan konuşuruz. Tek görüşmede bir kere konuşuruz. O da WhatsApp üzerinden gerçekleşir. Hiçbir süre sıkıntısı yok. Tamamen size aitim.
Siz ne zaman derseniz konu o zaman kapanır. Aklınızda bir tane bile soru işareti kalırsa ben o gün gece rahat uyuyamam. Hala 6 ayınız var. Eminim ki doğru bir planlama ve doğru insanlarla hedefinize ulaşacaksınızdır. Geç kalmadan bana e-posta atabilirsiniz. ataberkm90@gmail.com veya Instagram ataberk.musaoglu. Görüşürüz. Bay bay.